Hamileliğin hangi haftası olursa olsun gerekli durumlarda diş tedavisi yapılır ve yapılmalıdır zaten. Bir enfeksiyon kaynağı olabileceği için. Tabii estetik diş müdahalelerinden bahsetmiyoruz burada. Diş beyazlatmadan da bahsetmiyoruz. Onlar lohusalık sonrasında ertelenmeli. Ama genel olarak söylemek gerekirse beklenebiliyorsa tabii ki tercihen birinci trimester'ın bitmesi beklenmeli. Ama dediğim gibi panoramik röntgen, yani böyle dişleri bütünüyle gösteren röntgen de dahil olmak üzere gerekli durumlarda röntgen de çekilebilir. Bunun dozu çok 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 az ve gerekirse uygun antibiyotikler de kullanılabilir ve lokal anestezi de yapılabilir eğer gerekiyorsa minimal dozlarda. Diş hekimleri zaten artık buna alıştılar. Çoğu zaman bizden bir teyit mektubu istiyorlar. İşte diş tedavisi yapılmasında sakınca yoktur diye ve biz de bunu imzalayıp veriyoruz ve gerekli olan diş tedavisi böylece yapılmış oluyor. Diş kaybını engellemek için, apse oluşumunu engellemek için, apse varsa zaten boşaltılması lazım. Ve de dişi kırılmış olabilir, onu yapıştırmak için veya herhangi bir şekilde dişle ilgili, tabii ben ayrıntısını tam olarak burada anlatmıyorum. Diş hekiminin işi sonuçta. Bunlar hamilelikte yapılabilir.